Size öyle güzel bir nohut yemeği yaptım ki bizim İzmir'in Ege bölgesinin düğünlerde yapılan şekliyle ayrıntılı anlattım. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size keşkek yayınladım. Sabah bir öğlenleyin dün yaptığım keşkeği. Bugün de nohut yemeği yapıyorum. Gerçekten çok güzel bizim nohut yemeğimiz. Düğünlerde keşkeğin yanına yapılan şekliyle ben size bugün nohut yemeğimizi yapacağım. Şimdi ben ön hazırlık yaptım. Açıkçası biraz yağım da ısındı, onu bir yandan koyayım. Bu da etin yağı. Şimdi ben nohutumuzu haşladım. Nohutun haşlamasını göstermeyeyim dedim artık, onu aşağı yukarı herkes bilir. Bunları yıkadık. Çok az tuz atayım sıçramasın. Şimdi bunu çok yağı kızdırdıktan sonra atacağız da öyle çok harlı ateşte yapmayacağız. Soğanlar pişecek yani. Şimdi arkadaşlarım, o soğanı nasıl temizlediğimi göstereceğim. Bir taraftan da buradaki yağım kızdı. Ben böyle yapıyorum. Ben eti hiç daha kızmayan bir yağ koyup yaptığımı hatırlamıyorum. Yani herkesin bir şeyi var. Daha çabuk toparladığını düşünüyorum. Şimdi bu eti, yağımız kızdı. Etimizi çok güzel yıkadım. Dana eti, kuşbaşı. Hadi bismillah. Tamam, şimdi salacak o kendini. Bunu böyle 5 dakikada salacak. O dursun şimdi. Bakın bu soğanları kızartacağız ya. Ben onları nasıl doğruyorum? Hani her işin bir püf noktası vardır arkadaşlarım. Bu bizim hani bilmeyenlere soydurmazlar bunu. Kadınlar leğenleri ıslatır sonra düğünlerde soğan soyulur. Bakın ben elimde göstereceğim. Nursevin teyzem diyor ki insan da alıştı artık kameramanlığa diyor. <laughs> Sorular soruyor diyor ona göre. Sevgili Nursevin lezzetler canımdır benim. Şimdi bakın bunu buradan derin soyarsanız bu soğan içinde göbek göbek dağılacaktır. Bunu mümkün olduğu kadar şuradan keseceksiniz bakın. Hani tamam dışında bir şey bırakmayacaksınız ama şunu derinden keserseniz oraya koyduğunuz soğan dağılacaktır. Bakın bu soğan biraz bizim açıkçası iri. Ben iki kat alacağım. Hadi oradakilerin düzenini bozmasın. Biz soğan almayı unutmuşuz bu yemekliğe koymak için. Ama bizim oralarda da böyle de konuyor. Bakın. Şunu, şu kafasını derin kesmeyeceksiniz. Yoksa burada göbek göbek, ay pardon yıkamadım bunu. Geliyorum. Bak, bunu da attım. Şimdi bakın şimdi toplar kendini. Tencere ıslaktı. O yüzden biraz Şimdi o kendi etin suyunu salacak. Ondan sonra neden kaşığı öyle tutuyorum acaba ben? İyice bu şimdi salsın. Bakın topladım ben. Etin suyu içinde kalıyor böyle. Ben kendi öyle yağsız yere koyup Allah Allah bugün niye bunlar kenarlarına yapışıyor bugün? Şimdi bu böyle. Bakın harlı ateşte. O şimdi kendini salacak. Suyunu salacak. Tekrar toplayacak. Bunlar da yavaş yavaş kızaracak. Gene buradayız. Arkadaşlar bakın. Etimiz kavruldu. Ben yemeklere koyduğum eti böyle yapıyorum. Bakın kendi yağında kalacak şimdi. Kaldı sayılır. Onu ben pişireceğim. Bakın burada hiç çok çevirmeyin bunları. Hiç kabuk atmadı bakın. Neden? Ağır ateşte yaptım. Bir de kabuklarını hiç kafasından koparttırmadım. Nasıl güzel piştiler bakın. Böyle pişenleri bir saniye şunun içine. Pişenleri bunun içine. Zaten buradan sonrasını fazla pişirmeyeceğiz. Yemeğimiz dağılır. Biraz daha bunlar kalsın. Tamam. Şimdi arkadaşlarım böyle biz çayımızı demledik, çay içelim diye sıcak suyumuz var. Şimdi buna ben bu usulle yapıp ister patates yemeği yapın. Yani birçok yemeğe ben böyle koyuyorum. <laughs> Bunun yapışısı var yanlarında. Tamam şimdi. Bu aşamada lütfen tuzunu da ekleyin azıcık. Çok az tuz. Tat verecek kadar. Bir de karabiber ne yaptım ben? Neyse kaldırdım mı ben onu? Neyse çok az karabiber de ekleyebilirsiniz. Ben şu anda ekleyemeyeceğim. Uzayacak yoksa. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kapattık. Geldi. <laughs> Şimdi bunu şey yapacağız. Düdüğü çıktığı gibi altını kısacağım. Bakın arkadaşlar. Aşağı yukarı bunların hepsi oldu. Buradan da sanki yanmış gibi gözüküyor. Gördünüz mü? Bizim İzmir'imizin bizi çuvallarla soyarlar bu soğandan. Düğün yemeği oldu mu? Bunlar da kızarsın azıcık oldu. Bu son benim koyduğuma bakar mısınız? Olmayacağım diye inatlaşıyor ama Allah'ın izniyle hepsi oldu. Şimdi ben şimdi yağını yapacağım. Ama bu yağı kapatayım önce bir. Bu yağından da biraz kullanacağım çünkü tat verir. Bu yağı atmıyoruz. Yakmadık çünkü onun rengine bakmayın. Soğan yaptı onun rengini. Hemen bunda düdüğü çıktı. Kapatıyorum. Şimdi 2 dakika bir ara vereyim. Yağını hazırlayayım.
Arkadaşlar benim etim pişene kadar hadi hepsi bir görünsün diye bekledim. Şimdi etim pişti. Hatta göstereyim bak. Yağ kızana kadar. Açtım bir havası bak. Hiç içinde bir şey kalmadı. Ben yemeklere böyle yapıyorum. Emin olun. Bakın tadı, tuzu her şeyi içinde. Ne suyunla yabana gidiyor ne bir şey. Çok güzel oluyor. Şimdi birazcık yağ koydum. Şimdi birazcık bak başka şeyde bunu kullan. Düğünlerde de böyle yaparlar. Yani bu yağ azıcık kullanılır. Bu yemekte azıcık yağ sever. İlla olacak yani. Şimdi çok az bir kaşık biber salçası. Şimdi taze fasulye biraz daha az salçalı olur ama nohut biraz salçalı güzel oluyor. <coughs> Kusura bakmayın. Burnuma tam da karabiberi buraya koyduk bulamayınca. Şimdi bunu çok gibi görünüyor ya ama değil. Tabaklara bölünecek o da. Göstereyim artık, kesmeyeyim. Şimdi o biraz ısınsın. Bakın şimdi. Yemeği tamamlıyoruz artık. Çok az bir tıkırdayacak ondan sonra. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Benim yöntemimle şu yemeğin lütfen etini böyle yapın. Bakın kendi kendine, kendi yağına, tuzunla pişti. Böyle bir tane tattırabilsem. Hakkınızı helal edin valla. Ben de nohut yemeğini azıcık yağlı seviyorum. Gerçekten öyle güzel oluyor. Şimdi arkadaşlarım azıcık daha koyacağım. Şu kalanını da koyacağım. Hadi vurmayayım da nasıl çıkar? <laughs> Vurma diyorlar ama bak hadi çıkmıyor. Kızıma yapacağım zaman yağını azaltıyorum. Anne demeye başlıyor. Kendime yapacağım zaman açıkçası vallahi zevkine göre yapıyorum. Nasıl zeytinyağı bir zararı yok. Kilo aldırmakta.
Her şeyin faydası zararı.
<laughs> Oğlum da bu arada biraz hafif annesi gibidir. Kilolu. Kızımızı büyütemedik bir. O yemiyor, o yemiyor. Çok dikkatli.
Şimdi arkadaşlar bakın. Yani çoğunuz biliyordur, ev hanımları bilir. Böyle kavurduğunuz yemeklik salçaya asla sıcak su girmez. Önce bunu soğuk suyla açacaksınız. Önce soğuk su, rengi güzel olsun, bulanık olmasın diye. Sonra az mı geliyor? Sıcak su da koyabilirsiniz. Ama önce bir soğuk suyla açacaksınız. Bu bir kuraldır. Bu kuru fasulyede de geçerli, nohutta da geçerli. Yani %90 yemekte soğuk suyla açacaksınız yemeği. Yoksa bu rengi, bu kırmızılığı yakalayamazsınız. Şimdi o soğuk su olduğu için şöyle bir kaynatacağım. Vallahi çok değil ya. Şöyle görünüyor. Bakıyorum buradan bir taraftan da. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi buna çok az daha yağ istiyor. Su istiyor. Bak bundan sonra sıcak koyabilirsiniz. Ama ilk açacağınız su soğuk su olacak. Şimdi ben bu aşamada çok az karabiber koyacağım. Çok az. Karartmayacak kadar. Şimdi hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sana ters döndüreceğim ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu yemeği böyle göbek attırmadan, nasıl diyeyim size, langur lungur şöyle kaynamayacak yani. Azıcık, dur azıcık daha su ilave edeceğim. Bu yıkansın bir. Bu sıcak su artık istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Şimdi bu yemeği ben hani nasıl derler tabiri caizse tıkırdatacağım. Şöyle. Bakın karıştırmayacağım bile. Bismillah. Yağını çekecek kadar sadece. Ben bunu bir tıkırdatıp geleyim. Arkadaşlar bakın yemek tıkır tıkır kaynıyor. Öyle çok uzun uzun da pişirmeyeceğim. Bir 10 dakika içinde pişecek. Bu yemeğin kapağını da şöyle kıyık yapın. Çok kapatırsanız hızlı pişer. Arkadaşlar yemeğim pişti. Bir 10 dakika kapağı kıyık böyle biraz önce gösterdiğim gibi pişirdim böyle. Bunu kapatıp kaynamasına izin vermeyin. Suyu bulanık olur. Hani ben söyleyeyim. Lütfen siz de öyle yapın. Bakın. Yemeğim çok güzel oluyor böyle ya. Çok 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 çok. Kenarlarını güzel koyayım diye uğraşıyorum ama illa bir taşırdım.
Şöyle biraz torpilli koyayım bu tabağa. <laughs> İşte benim oğlum da nohut yiyor. Kuru fasulye yiyor, nohut yemiyor. Bir tane peçete vereceğim. Önce bunu bir sileyim. Yani ne diyeyim? Hani hep diyorum ya, bayılacaksınız buna, gerçekten bayılacaksınız. Böyle yapın. Benim dediğim gibi yapın. Yani şimdi dünkü keşke dün yedik yani dün çektiydim biliyorsunuz. Üstüne bundan mesela salça yapmıyorsak bundan bir kaşık koyup yiyorduk. Bunu unutmayın, bizim düğün yemeğimiz bu. Ama normalde de nohut yemeğini mesela bizim bayramlarda evimizin klasik yemeğidir bu. Annem mutlaka bu yemeği yapar. Biliriz ki bayramda bunu yiyeceğiz yani o derece. Gerçekten yapın. Afiyetle yiyin. Arkadaşlarım bu arada benim lütfen kanalımın 100.000 olması lazım. Aboneliğinizi bekliyorum. Söylemiyorum nasılsa yapıyorsunuz diye ama lütfen biraz destek olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.